Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde milli gelir hesaplama yöntemleri nelerdir, nasıl hesaplanır bunlara bakacağız. Milli gelir hesaplanırken 3 farklı yöntem çıkar karşımıza. Bunlardan bir tanesi üretim yöntemiyle gelir hesaplama, diğeri gelir yöntemiyle gelir hesaplama, diğeri ise harcama yöntemiyle gelir hesaplama kısmıdır. Bizim en çok kullanacağımız, hatta istesek de unutamayacağımız yöntem harcama yöntemidir arkadaşlar. En çok harcama yöntemiyle gelir hesaplama işine bakarız biz. Peki bunları tek tek ne yapalım şimdi? İrdeleyelim sevgili kardeşlerim. Üretim yöntemiyle gelir hesaplama dedik. Üretim yöntemiyle gelir hesaplanırken üretimin her aşaması ne yapılır arkadaşlar? Dahil edilir. Bakın, üretimin her aşaması dahil edilir. Ne demeye çalışıyorum? Üretimin her aşamasının dahil edilmesi derken, ben gayri safi yurt içi hasılayı hesaplayacaksam eğer, bir malın fiyatı ve miktarı, diğer malın fiyatı ve miktarı, diğer malın fiyatı ve miktarı artı en sayıda malın fiyatı ve miktarının çarpıp toplanması yöntemiyle ne yapabilirim ben? Geliri hesaplayabilirim. Yani şunu demeye çalışıyorum ben. Nihai ürünüm olan ayranın gayri safi yurt içi hasıladaki değerini bulmaya çalışıyorum. Ama sadece ayranla ilgilenmiyoruz bakın. Ayran için ne gereklidir? Yoğurt gereklidir, su gereklidir. Biraz da tuz gereklidir. Neye ulaşırız bunların hepsini topladığımızda? Ayrana ulaşırız. İşte şimdi ayran ne kadardır ekonomide? 2 TL'dir arkadaşlar. Ama ve lakin üretim yönteminde her aşamayı dahil ettiğimizde yoğurt için 1 TL, su için 0.50 yani 50 kuruş, tuz için 0.25 kuruş ödediğimizi varsayarsak eğer, bunların hepsini ne dedik bakın, çarp çarp topla dedik fiyat ve miktarlarını. Bir tane ayran için konuşuyorum ben burada. Kaç ayran için konuşuyorum? Bir tane ayran için. Hepsinden birer tane kullanıldığını varsaydığımda, birer birim kullanıldığını varsaydığımda toplamda gayri safi yurt içi hasıla değeri bakın ne çıkacaktır? 2, 3, 3.75 gibi bir değer çıkacaktır. Şimdi burada bir tane sorun var. Nasıl bir sorundur? Bakın hem gayri safi milli hasılada hem gayri safi yurt içi hasılada tanım verirken ne dedim? Üretilen nihai mal ve hizmetlerin parasal değeri dedim. Ne dedim? Nihai mal ve hizmetlerin parasal değeri. Ama ve lakin buraya baktığımızda nihai mal ve hizmetimiz ayrandır. Dolayısıyla gayri safi yurt içi hasılanın 2 lira çıkması Lazımdır. Ancak ne çıkmıştır arkadaşlar? 3.75 TL çıkmıştır. Niye böyle bir sorunla karşılaştım? Bakın ayranın içerisinde yoğurt, su, tuz zaten vardı. Ben tuttum bir daha bunları saydım. Yani iki kere saydım sorunu. Yani iktisadi adıyla çifte sayım sorunu çıkar. Burada demek ki neymiş? Gayri safi yurt içi hasılanın olduğundan fazla görülmesine çifte sayım sorunu adı veriyormuşum. Hocam bu sorun ne olacak? Öyle kalmayacak tabii ki de. Bu sorunu çözmek istediğimde neye kullanmam lazım? Katma değer yöntemini kullanmam lazım arkadaşlar. Bu sorun nasıl çözülürmüş? Katma değerler toplamı kullanılarak çözülürmüş. İşte biz üretim yönteminin diğer adına ne dedik? Katma değer yöntemi dedik arkadaşlar. Bu yüzden katma değer toplamı kullanılarak hesaplandığı için, yani şu günümüzde kullanılmadığı için bunun diğer adına ne diyormuşuz? Katma değer yöntemi. Katma değer ne demektir? Her ilave birimin getirisine katma değer adını ne yaparız? Veririz arkadaşlar. Bakın bir örnekle işi biraz daha somutlaştırayım, kafanızda iyice yer etsin. Diyorum ki ürünümüz ne olsun? Ürünlerimiz olsun. Bunların satış değerleri olsun. Ve bunların katma değerleri olsun arkadaşlar. Katma değerleri. Ürünlerimiz ham deri. Ham derinin fiyatı nedir? Atıyorum 10 TL. Dolayısıyla getirisi nedir? 10 TL. Piyasadaki ilk hali ilk fiyattır. Ham deri dabakhaneye gönderilir, işlenmiş deri haline getirilir. Dabak orada sevdiği deriyi yerden yere vuracaktır. Peki dabakhaneye işlenmiş halde girdiğinde artık bunun fiyatı nedir arkadaşlar? 25 TL'dir. Bakın ne kadar bir ilave geldi buraya? 15 liralık ilave geldi. Dolayısıyla bunun katma değeri nedir? 15 liradır arkadaşlar. Devam edelim. Bu işlenmiş deri nereye gidecektir? Deri ceket olarak mağazalara gidecektir. Deri ceket olarak nereye gidiyormuş? Mağazalara gidiyormuş. O zaman deri ceketin fiyatı nedir? Marka değeri şunu bunu bir kenara bırakırsan edeceği en fazla 50 liradır arkadaşlar. Peki o zaman İlavesi ne geldi bunun? 25 birim daha ilave geldi. Yani katma değeri nedir? 25 liradır dedik. Şimdi katma değerler toplamını kullanırsak sorunu çözeriz dedik. Katma değer yöntemi, yani üretim yönteminde yapılacak olan eylem katma değerleri toplamaktır. Toplayalım. 25, 15 daha 40, 10 daha 50. Ne etti bakın? 50 TL etti. Nihai ürünün fiyatına bakalım. Yani son haline, deri ceketin mağazaya gitmiş haline. Nedir arkadaşlar bakın? Nihai fiyatı 50 liradır. İkisi birbirine eşit çıktı mı? Eşit çıktı. O zaman bir sorun var mı? Yok. Peki sorunu bulmak isteyelim mi de gelin. Sorunu bulmak istersek bunların hepsini tek tek toplayalım. Topladığımız zaman 50, 75, 10 daha 85. Gayri safi milli hasıla ne görünecekti? 85 lira görünecekti. Ne görünmesi gerekirken? 50 görünmesi gerekirken arkadaşlar. O zaman bunun adı nedir o zaman? Çifte sayım sorunudur diyoruz sevgili arkadaşlar. Demek ki katma değerler toplamını kullandığımız zaman karşımıza ne çıkmaktadır? Çifte sayım sorununun çözümü çıkmaktadır ve nihai ürünün fiyatına eşit olmuştur. 50 lira birbirine nedir bakın? Eşittir. Demek ki üretim yöntemiyle gelir hesaplanırken yapmanız gereken şey neymiş arkadaşlar? Katma değerleri toplayıp sonuca gitmekmiş. Üretimin her aşamasını ne yapmıyormuşuz? Toplamıyormuşuz. Ha bunu sözel soramaz mı? Sözel sorar. Sabahtan beri söylediğim şekilde sorar. Ne der? Üretim yöntemiyle gelir hesaplandığında hangi sorun karşımıza çıkar? A. Çifte sayım sorunu. Bu sorunun çözümü için aşağıdakilerden hangisi gereklidir? A. Katma değerler toplamı gereklidir diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet. <clears throat> Üretim yöntemiyle gelir bu şekilde ne yapılıyormuş? Hesaplanıyor imiş. Şimdi bir diğer yöntem olan gelir yöntemine ne yapalım? Bakalım. İkincisi gelir yöntemi dedik. Gelir yöntemindeki mantık nedir? Üretim faktörlerinin ekonomiye getirilerinin hesaplanmasıyla bulunan gelire gelir yöntemi adı verilir. Üretim faktörleri doğada nelerdi hatırlayalım arkadaşlar. Emek vardı, sermaye vardı, <clears throat> doğal kaynak dediğimiz toprak vardı ve girişimci vardı arkadaşlar. Peki emeğin getirisi doğaya neydi? Ücret. Sermayenin getirisi neydi arkadaşlar? Faiz. Doğal kaynağın getirisi rant. Girişimcinin getirisi neydi? Kar idi, net kar olarak söyleyecek olursak. O zaman bunlar birbirleri arasında alım satım işlemi yapıldığı için, yani doğaya getiride bulunduğu için karşımıza bir de ne çıkacaktır? Bunlar arasında devlet işin içine girip vergi alacaktır. Ve biz bu vergilere ne adını vereceğiz? Dolaylı vergiler adını vereceğiz. Demek ki bunların birbirleri arasında dolaşması bir de neyi yaratacakmış? Dolaylı vergileri yaratacakmış dedik arkadaşlar. O zaman gelir yöntemiyle gelir hesaplanırken Y dediğim şey gayri safi yurt içi hasıla, yani gelir olsun.
Ne yapacakmışız? Faktör getirilerini toplayacakmışız. Yani ücret artı, faiz artı, rant artı kar. Ve birbirleri arasında dolaşarak dolaylı vergi yarattıkları için buna bir de neyi ekleyecekmişiz? Dolaylı vergileri ekleyecekmişiz. Yani oldukça kolay. Soruda verilenlerin alayını topla, neye eşittir o işte? Gelire eşittir diyoruz sevgili arkadaşlar. En basit olan yöntemdir bu da. Peki, şimdi devam edelim. Üçüncüsü demiştik, en önemlisi demiştik. 3 dedik, harcama yöntemi. Harcama yöntemi. Harcama yönteminde gelir hesaplaması oldukça kolaydır. Nedir o? Y eşittir cıksın diyorum. Bak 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 bir bak. Şşt. Neymiş? Y eşittir cıksın. Burada C dediğim tüketimi temsil etmekte. I dediğim yatırımı temsil etmekte. G dediğim kamu harcamasını, NX dediğim ise net ihracatı göstermektedir sevgili arkadaşlar. Şimdi bu terimlerin hepsinin içini başlayalım. Diyorum ki tüketim nedir? Öncelikle C ile gösterilen tüketim hane halkının yaptığı harcamaların tamamıdır. Neymiş? Hane halkının, yani senin benim yaptığım harcamaların tamamına ne adını veriyormuşum? Tüketim adını veriyormuşum. Ancak buraya bir yıldız atmamız lazım. Bu yıldız nedir arkadaşlar? Bu yıldız şudur. Hane halkının konut alımları tüketim değildir. Tüketim değildir. Bakın neymiş? Hane halkının yaptığı her harcamaya tüketim diyormuşum. Bir istisna neymiş o? Konut aldıysam eğer, ben gidip ev aldıysam buna tüketim adını veremem. Ne adını veririm? Yatırım adını veririm arkadaşlar. Peki o zaman yatırım deyip devam edelim. Yatırım dediğim şey ekonominin net sermaye stoğuna yapılan ilavelerdir arkadaşlar. Neymiş? Net sermaye stoğuna yapılan ilavelermiş. Yani ne demeye çalışıyoruz? Fabrikaların makine teçhizatlarında meydana gelen değişim ya da ürünlerindeki artış bize neyi gösteriyormuş? Yatırımı gösteriyormuş. Buna biz brüt yatırım adını veririz. Ne diyormuşuz? Brüt yatırım diyormuşuz arkadaşlar. Peki yatırımlar kendi içerisinde kaça ayrılır? Yatırım dediğim şey sabit yatırım olarak karşıma çıkabilir. Yatırım dediğim şey Stok yatırımı olarak karşıma çıkabilir. Sabit yatırım dediğim fabrikaların, yani firmaların fabrika, makine teçhizat ve benzeri alımları sabit yatırım niteliği taşır. Ayrıyetten hane halkının konut alımları yine ne niteliği taşır? Sabit yatırım niteliğini taşır arkadaşlar. Bu genellikle konut inşaatları olarak karşımıza ne yapmaktadır? Çıkmaktadır. Stok yatırımı dediğim şey nedir? Firmaların stoklarında meydana gelen değişmeye stok yatırım adını veriyorum. Peki bir firmanın stok yatırımı kaç şekilde olur? İki şekilde olur. Bir, firma bilerek, isteyerek stok ayırmış olabilir. Yani planlanmış stok yatırımı diye bir şey vardır. Veyahut da planlanmamış stok yatırımı diye bir şey vardır diyoruz arkadaşlar. Planlanmış stok yatırımı, firma bilerek isteyerek ne yapmıştır? Stok bırakmıştır. Yani biz kaç yılındayız şu an? 2017 yılındayız. 2017 yılında atıyorum maliyetler çok ucuz olduğu için firma dedi ki benim cebimde param da var hali hazırda. Ne yapayım o zaman? Ben bu sene 100.000 tane mal üreteyim. Bunun sadece 50.000 tanesi satış için olsun. Bak bak bak. 2017 yılında satabileceği miktarın 50.000 olduğunu bilmekte ama 50.000 tane de ne yapmakta? Kenarda dursun diye ayırmakta. Onu ne yapacak? 2018 yılında satmayı hedefliyor arkadaşlar. Planlanmamış stok yatırımına bakalım. 2017 yılındayız yine. Ne yaptı adam? 100.000 tane mal üretti arkadaşlar. 100.000 tane mal üretti. Amaç ne? 100.000'ini de satmak istiyor. Amaç 100.000 satış. 100.000 satış için 100.000 mal üretti. Ne oldu? Kriz oldu, buhran oldu, darbe oldu, bir şey oldu. Dolayısıyla bunun 50.000 tanesi elinde kaldı. 50.000 tane elinde kaldı. İşte ister planlanmış olsun, ister planlanmamış olsun, firmaların stoklarında meydana gelen değişmeye biz ne adını veriyoruz? Stok yatırımı adını veriyoruz. Peki bunların ortak bir özelliği var mı? İlla ki de ortak bir özelliği var arkadaşlar. Nedir bu? Hem planlanmış hem planlanmamış stok yatırımları bir sonraki yılın yatırımıdır. Neymiş? Bir sonraki yılın yatırım kapsamı arasında Değerlendirilirmiş. Niye? Çünkü 2017'de oluşan stoklar ne zaman satışa sunulacak? 2018 cari yılında. O zaman ben bunları nereye atacağım? 2018 yılının yatırımına atacağım dedim arkadaşlar. O zaman brüt yatırım dediğim şey neyden oluşuyormuş sorusuna cevap, sabit yatırımla stok yatırımın toplamına ne adını veriyorum? <clears throat> Ne adını veriyorum arkadaşlar? Brüt yatırım adını veriyorum. Sabit yatırımları IF ile, stok yatırımları da IS ile ne yapabilirim? Gösterebilirim. O zaman brüt yatırım dediğim şey sabit ve stok yatırımın toplamından oluşur diyebilirim sevgili arkadaşlar. Peki, yatırım kulağa hoş gelen bir kelimedir ve halk arasında herkes de yatırımı kullanır arkadaşlar. Mesela öğrenciler bana bazen diyor ki hocam ben borsaya girdim yatırım yaptım diyor arkadaşlar. Ya da beş çayına oturmuş gün düzenleyen hanımlar ne diyor? Ya ben biraz altın aldım yatırım yaptım diyor arkadaşlar. Ya da gazetelerde veya haberlerde spikerler ne diyor? Yatırım yapmak isteyenler altına koşun altına diyerek altın almalarını yönlendiriyor gibi. Bunların günlük hayatta kullanılan bu kelimelerin alayı yanlıştır arkadaşlar. Bizim yatırım dediğimiz şey böyle bir şey değildir. Bakın yatırım olması için ne olması lazım iktisadi anlamda? Sermaye stoğuna ilave yapılabiliyor olması demekmiş. O zaman bakın unutmamanız gereken bir ifade daha yazıyorum. Bizim kullandığımız ya da bireylerin satın aldığı tahvil, hisse senedi, bono, altın, döviz ve benzeri mali varlıklar yatırım değildir. Ne değilmiş? Yatırım değilmiş arkadaşlar. Yani en azından biz onu yatırım kapsamına almayız. Ama hocam o ne? Onun adı var. Onun adı nedir arkadaşlar? Portföy yatırımı diyebilirsiniz buna. Ne deniyormuş bunlara? Portföy yatırımı veyahut da plasman yatırımı deniliyormuş dedik. Demek ki hane halkının veya firmaların aldığı tahvil, altın, döviz gibi varlıklara ne adını veriyormuşuz? <clears throat> Plasman yatırımı adını veriyormuşuz değerli arkadaşlar. Peki.
Diyorum ki ben bir firmayım ve gittim makine aldım arkadaşlar. Dolayısıyla ne yapmış oldum artık? Sabit yatırım dediğim şeyi yapmış oldum. Peki bu sabit yatırımın içerisinde aldığım makine ne yapacaktır arkadaşlar? Eskiyecektir, yani yıpranacaktır. Şunu demeye çalışıyorum. Net yatırım diye bir kavramımız vardır bizim. Net yatırım diye bir kavramımız varmış. I net ile gösterelim bunu da. Net yatırımı bulmanın yolu nedir o vakit? Net yatırımı bulmanın yolu brüt yatırımdan neyi çıkarmamız lazım? Amortisman değerini, yani yıpranma payını çıkarmamız lazım arkadaşlar. Net yatırım nasıl bulunuyormuş? Makinelerin yıpranma, eskime payını ne yapacakmışız? Brüt yatırımdan çıkarttığımızda geriye kalan şeye net yatırım adını veriyormuşuz. Peki başka bir şeyden daha bahsedelim arkadaşlar. Nedir o da? Y eşittir. Y eşittir C artı sabit yatırım artı kamu harcaması artı net ihracatın toplamına ne ad verilir? Bunların toplamına nihai satışlar adı verilir arkadaşlar. O zaman <clears throat> stok yatırımını bulmanın bir diğer yolu da nedir o zaman? Gayri safi yurt içi hasıladan nihai satışları çıkartırsam ben, gayri safi yurt içi hasıladan nihai satışları çıkartırsam neye ulaşırım arkadaşlar? Stok yatırımlarına ulaşırım diyebilirim. Peki bu benim ne işime yarar? Eğer gayri safi yurt içi hasıla değeri, gayri safi yurt içi hasıla değeri nihai satışlardan büyükse, nihai satışlardan büyükse bu ne demektir? Stoklar artacak demektir. Eğer gayri safi yurt içi hasılanın değeri nihai satışlara eşitse, nihai satışlara eşitse bu ne demektir? Stoklar satışlardan küçükse pardon, stoklar azalacak demektir. Eğer gayri safi yurt içi hasıla nihai satışlara eşitse o yıl üretilen tüm mallar satın alınmış demektir. O yıl üretilen tüm mallar satın alınmış demektir. Ve bizim olmasını istediğimiz yer neresidir? Gayri safi yurt içi hasılanın, gayri safi yurt içi hasılanın nihai satışlara eşit olması bizim istediğimiz durumdur. Yani ekonomide üretilen tüm mal ve hizmetlerin o yıl satın alındığını ne yapmamız lazım? Kabul etmemiz lazım diyoruz arkadaşlar. Harcama yöntemi çünkü bu şekilde <clears throat> işler. <clears throat> Peki. Y eşittir cıksın demiştik. Şu cıksın değerinin içerisinde neler var onları açıklamakla devam edelim. Tüketimi, yatırımı açıkladık. Geriye ne kaldı arkadaşlar? Kamu harcaması ve net ihracat dediğimiz kavramlar kaldı. O zaman kamu harcamasıyla devam edelim. Bir diğer kavramımız kamu harcaması. Kamu harcamasının diğer adı nedir arkadaşlar? Hükümet alımları dediğimiz durumdur. Kamu harcaması ne işe yarar? Devletin <clears throat> kamu harcamalarını finansman etmek için satın aldığı mal ve hizmetlere ya da sosyoekonomik sistemi, ekonomik dengeyi yerine getirmek için satın aldığı mal ve hizmetlere ne adını veriyoruz? Kamu harcaması adını veriyoruz. Neymiş demek ki? Devletin ekonomik dengeyi düzenlemek adına satın aldığı mal ve hizmetlere kamu harcaması adını veriyoruz arkadaşlar. Bunu daha önce söylemiştik ama yineleyelim. Kamu harcamalarının artması genişletici maliye politikasıdır. Kamu harcamalarının azalması ise daraltıcı maliye politikası kapsamında ne yapılır? Değerlendirilir. Burada unutmamamız gereken bir kavram vardır. Nedir o? Kamu harcamaları daima otonomdur. Neymiş? Kamu harcamaları daima otonommuş. Yani ne demek istiyorum arkadaşlar? Gelirden etkilenmez. Otonom bu demektir. Neymiş? Gelirden etkilenmez. Yani şunu demeye çalışıyorum. Bir ülkede kamu harcamaları artarsa gelir artar diyebilirim. Ama ve lakin gelir arttı diye kamu harcamaları artacak diye bir durum söz konusu mu? Hayır. Bakın bu da bize neyi gösteriyor? Makro iktisat tek yönlü bir derstir. Mikro gibi işte fiyat artarsa miktar azalıyorsa, miktar azalıyorsa fiyat da artar diyorduk ya hani, burada diyemeyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bazı kavramlarımız otonomdur. Otonom olduğu için diğer parametreden etkilenmez. Ama Y eşittir Cıksın formülünden dolayı kamu harcaması değişmesi geliri ne yapar? Etkiler <clears throat> diyoruz arkadaşlar. Peki Cıksın içerisindeki son kavramımız net ihracat kavramıdır. NX ile bunu da ne yaptık? Gösterdik.
Net ihracat nasıl oluşur? İhracat X. Nedir ihracat? İhracat dediğim şey bir ülkenin başka bir ülkeye mal veya hizmet satmasına ihracat adı verilirken, ithalat dediğim şey bir ülkenin başka bir ülkeden mal alması işlemine de ithalat adı veriyoruz arkadaşlar. O zaman net ihracat dediğim nedir tam olarak? İhracat ile ithalat arasındaki farka net ihracat diyoruz. Peki ihracat mal alımları, ithalatta ihracat mal satımları, ithalatta mal alımları olduğuna göre ihracata ben gelir kalemi, ithalata da ben gider kalemi diyebilir miyim arkadaşlar? Tabii ki de diyebilirim. O zaman eğer <clears throat> bir ekonomide ihracat değeri ithalattan büyükse, yani x eksi m değeri sıfırdan büyükse dış ticarette ne vardır diyeceğiz? Fazla vardır diyeceğiz. Çünkü bunlar bize dış ticareti gösterir. Veyahut da ihracat ithalattan küçükse, yani x eksi m değeri sıfırdan küçükse bu kez ne çıkacak karşımıza? Dış ticarette açık var diyeceğiz arkadaşlar. Eğer x eşittir m olursa istenen durumdur bu da yine. Yani x eksi m eşit sıfır olursa dış ticaret dengededir diyeceğiz sevgili arkadaşlar. <clears throat> Peki. Bugünkü dersimizde bu kadar. Bir sonraki dersimizde neye bakacağız? Gayri safi milli hasıla ile ilgili diğer kavramlar nelerdir? Ona bakacağız. Teşekkür ediyorum.